Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi fasulye yapmayı öğreteceğim. Böyle bir pamuk olması lazım ama böyle. Fasulye ve bir kap. Şimdi sizlerle birlikte yapacağız. İlk önce azıcık alacaksınız. Altına koyacaksınız. Koyduktan sonra fasulyelerden koyacaksınız. Birbirlerinden birazcık uzak olsun arkadaşlar. Sonra arkadaşlar altı yaptığımız gibi üstünü de örteceğiz. Şimdi bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar sonra su alacaksınız. Her gün su dökeceksiniz ama kurudukça. Sonra bastıracaksınız. Yanlışlıkla fazla dökerseniz fazla suyu alın. Yoksa çürür. Ben fazla su döktüm. Ben fazlalığı dökeceğim arkadaşlar. Bekleyin.
Anne oraya gitti mi bir şeye yarasın be. Koşturmayla geçecek zaten. Biraz da okumaya vakit kalsın da.
Koydum arkadaşlar. Onu güneş alan bir yere koyacaksınız. Bay bay. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın.